Bitirsin hocamız.
Keşke her şey senin anlattığın gibi kolay olsa öyle ama olmuyor. Yani biraz daha önce de söyledim, biraz zaman lazım arkadaşlar. Biraz sabır lazım.
Hocam, Sergen Hocam.
Anladım, anladım. İnşallah, inşallah Fenerbahçe maçında sizin istediğiniz olur.
İnşallah. İnşallah. Hocam.
Toparlansınlar, ne olur ya. Hocam potansiyeli var bu takımın. Toparlansınlar hocam. Ne olur.
Sen bizim her şeyimizsin. Beşiktaş, sen bizim her şeyimizsin. Beşiktaş, sen bizim her şeyimizsin. Ömer.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar,
Ne olur biraz tırmanasınlar.
taraftar, taraftar, taraftar bu camianın gerçek sahibidir.
Ne olur ya.
Bunu sakın unutmayın. Taraftar bu camianın gerçek sahibidir. Bunu sakın unutmayın.
Teşekkür ederim.
Yani her zaman ne diye bağırıyorsunuz? İyi günde, kötü günde. Bunun benle beraber siz iyi günü de gördünüz, kötü günü de gördünüz yani.
Hocam en kötü günde biz yanındaydık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Tamam.